Şimdi mekandan çıktık. Abi yetişemiyorum ya. Küçücük boyu var. Amına koyayım, koşa koşa gidiyor. Koşturuyor beni arkasından. Abi dışarı çıktım ya. Çok affedersiniz. Ya içtim orada 5 bardak çayı. 5'ten de fazladır la. Abicim <laughs> tuvalet ihtiyacım var. Bak kilise. Şu kilisenin WC'si var mıdır la? Kiliselerde WC falan yok. Millet işemiyor mu acaba? Bunu abdest falan almadan giriyorlar ya içeri. Bak hele. Beni koşturuyor arkasından. Tövbe yarabbim Resulallah ya. Ağzını burnunu kıracaksın ya. Abi ben dışarı çıkınca bize has bir şey herhalde. Hemen bir tuvalet. Psikolojik midir? Havadan mıdır? Bak hele. Allah Allah ya Rabbim ya. Gideceğimiz yer de 45 dakika. Ulan beklesene. <laughs> Bak, bir şey diyeceğim de şimdi. Sövme limitini doldurdum bugün. Burger King mi? Her yer Burger King, McDonald's. Ya ben Migros Migros diyordum ya şu geldiğimde Mix'te. Yanlış demişim abi. Migros değil. McDonald's, McDonald's. Öyle. Soğuğu yiyince şaşırdık. Tuvalet arıyorum abi. Arabaya gidiyoruz. Arabaya gideceğiz. Aradan sonra da yavaş kızım. Yavaş. Bana çarpan bağlanıyor bak. <laughs> Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Abi sanatçıya destek olmak lazım. Sanatı desteklemek lazım her zaman. Açayım abi. Pardon. Sevgili dostlar, Mustafa Sürek kardeşinizin kilise merakı devam ediyor. Evet. Bugünkü seyahat durağımız gördüğünüz kilise arkadaşlar. Gayet güzel yapmışlar. Hoşuma gitti benim. Çok gösterişli. Albenisi çok. Gayet güzel. Abi ibadethaneler her yerde güzel ya. Sanat eseri. Şöyle de bir bahçesi var. Bir dakika. Karşıdan böyle. Geniş bir alan. Oldukça güzel. Tamam.
Hı hı. Arkadaşlar yukarıdaki videoda, bir önceki videoda gösterdiğim yer Cumhurbaşkanlığı Devlet Binası. Hızlıca bir görüntü aldık. Aşağıya indik. Aşağısı 3 kat. Buralarda biliyorsunuz metrolar, alışveriş merkezleri yerin altında. Yukarıda fazla bir şey göremezsiniz. Yani dışarıdan bir şeye benzemiyor ama aşağı indiğimiz zaman buralar çarşı pazar. İşte bir alışveriş merkezi, market. Şöyle göstereyim. Biz birinci kattayız. İkinci katta
Поиграйся.
da <laughs>
Кубики поиграться.
geldiğimiz yer orası. Yani kısacası tepemiz Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Belarus. Ya yürü bir bakma şimdi öyle. Rujdur, boyadır. Gel böyle gel, hızlan biraz. İşte pasta, kafe, mafe. Gümüş, incik, boncuk. Rus hatunlar sever böyle şeyleri. Oralarda sivil polis falan çoktur. Bakalım. Azıcık daha gezelim, azıcık daha. Niye böyle yerin altına yapıyorlar alışveriş merkezlerini? Çünkü abi memleket soğuk soğuk. O soğukta insanları sıcak bir yerlere çekebilmen için yerin altına yapacaksın alışveriş merkezlerini, marketleri vesaire. Evet, seyahatimiz, gezimiz devam ediyor. Neredesin? Burada. Hadi. Şurası da PTT'ye benziyor lan. PTT mi lan bu? Yok. Abicim müze gezmekten ekşidi beynim ya. Müze gezmek istemiyorum ya. Şimdi Ulusal Bilmem Ne Müzesi'ne gidiyoruz. Oradan görüntü alacağım arkadaşlar. Orada görüşmek üzere.
Bu yerin altındaki alışveriş merkezinin çıkışı. Çıkışlarından bir tanesi. Oldukça fazla çıkışı var. İstediğiniz tarafı sağdan soldan. Ankara'nın metrosuna benziyor işte. Biz buradan çıkıyoruz. Gideceğimiz müze tam karşımızda şu anda. Görüyor musunuz birazcık? Evet.
Мы в сам музей пойдем или не пойдем?
Hı.
Мустафа, в сам музей пойдем или не пойдем?
Efendim. Da.
Вовнутрь пойдем?
Da. Bu müzeyi gezeceğiz arkadaşlar şimdi. Enteresan bir müze olduğunu bana bahsetmişler. Bakacağız, göreceğiz. Arabayı park ettik. İncik gidiyoruz. Çevresinde oldukça büyük bir park mevcut. Şu anda müzenin bahçesindeyiz. Ana binaya yaklaştık. Bu tür binaları, yapıları oldukça ihtişamlı yapıyorlar. Müzeye doğru ilerliyoruz.
Я замерзла.
Hı hı.
Ну,
Müze kapalıymış arkadaşlar. Niye kapalıymış biz de bilmiyoruz. Vikhotnoy yazıyor. Vikhotnoy. Biz de buradan dışarıdan en azından görüntü alalım. Dış görüntüsüyle yetinelim. Oldukça büyük bir yapı. Merdivenlerden çıkıyorsunuz. Geriden de çok ihtişamlı görünüyor. Tabi asker bir millet olduğu için Sovyetler Birliği'nden kalma, Sovyetler Birliği'nin devamı, Rusya'nın işte bir parçası sayılır burası. Dolayısıyla bütün resimlerinde, heykellerinde, bütün sanat eserlerinde bu tür şeyleri askerle alakalı, savaşla alakalı yapıları görebiliyorsunuz. Oğlum ananız babanız yok mu lan sizin? Ha? Oğlum gitseniz lan, akşam olmuş. Akşam akşam. Akşam ezanı okunmadan eve gidin la. Kıracaksın oranı buranı. Eşşoğlu. Bak ya bak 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 bak.
Бля, вообще не спизды.
Lan faydalı bir şey olsa yapmazsınız lan. Bu video beni anlatıyor arkadaşlar. Evet, müzeyi gezemeden geri dönüyoruz. Çünkü bugün kapalı olduğunu söylediler. Güzel videolar, fotoğraflar çekecektik. Lakin en azından dışarıdan, müzeyi dışarıdan çekmekle yetindik. Olsun, gelmişken buradan da geri kalmadık. Arabaya doğru gidiyoruz. Arkadaş beni bekliyor orada. Soğuktan şu anda donmuş vaziyetteyim. Ama en güzel tarafı bu videonun, o asker çocukla sevdiği vedalaşıyor ya. Beni karikatürize etmiş. Söyleyebildim. Her savaş dönemlerinde olduğu gibi devlet seferberlik ilan eder. Eli silah tutan herkesi askere çağırırlar. Nişanlı, sözlü, evli, çoluk çocuk sahibi olan herkes eşinden çocuğundan ayrılır. Devlet için, vatan için savaşa gider, askere gider.
İşte bizim de tarihimizde, çok uzak değil, yakın tarihimizde buna benzer olaylar, hikayeler çok duymuşsunuzdur. Benden kaçmaz, bizde malzeme çok, hemen anlatayım size. Güzel hikayeler var. Özellikle sözlü ve nişanlı gençlerin birbirine yaktığı ağıtlar, türküler, maniler var. Şiirler var. Bunlar tabii türkü olmuş. Halktan halka, dilden dile türkü olmuş, şarkı olmuş gelmiş. Özellikle Neşet Baba'nın söylediği güzel türküler var. Bediye Akartürk'ün söylediği güzel türküler var. Birçoğu anonimdir. Kim yazmış, kim söylemiş, kim çizmiş bilinmez. Ama gençlerin, evli, nişanlı, sözlü, birbirini seven gençlerin işte arkadaşı, nişanlısı askere giderken söylediği şeyler. Evet, arabaya geldik. Arabaya geldik arkadaşlar. Akşam oldu artık. Bundan sonra nereye gideceğiz yine bilmiyorum. Arkadaş götürüyor bir yerlere. Umarım bu sondur çünkü ayaklarım ağrıyor. <laughs> Evet, tekrar bir görüntü alalım ve Abbas yolcu.